Hukuka başvurun dediler, hukuka başvurdum. Nerede Türkiye'nin adaleti? Nerede? Ben iki çocuğu aldım. Çocuğumun biri 3 aylıktı, beşikte biri 5 yaşındaydı. Benim kimsenin güney yurduna Ermenek evine yurdu bana verseler bundan sonra benim için hiçbir şey ifade etmez. Ama benim geleceğini sağlamak zorunda olduğum iki çocuğum var. İki kızım var. Kazandığımız tazminatlarımız Saffet Uyargil, Abdullah Özbey hepsi serbest serbest geziyor. Ermenek'te 13 yıl ceza verdiler. Ankara'ya Yargıtay'a taşıdık. Hukuk hukuk diye adım attık. Yargıtay'da 13 yıl bozularak 19 yıla çıktı bu cezalar. Ama 5 yılın sonunda Saffet Uyar nerede? Cezaevinde değil, evinde yatıyor. Abdullah Özbey nerede? Ermenek'te yatıyor. Yavuz Aksoy nerede? Kaçak diyerek diyor, rahat rahat dolaşılıyor. Niye bunların ardında durulmuyor? O zaman bize her konuda ardınızda duracağız dediler. O zamandan sonra bizim kapımızı çalan olmadı. Olmadı o zamandan sonra bizim kapımızı çalan. Ben şu anda kimsenin parasında pulunda değilim. Sadaka da istemiyorum kimseden. Ben hakkımız olan kazanmış olduğumuz tazminat istiyorum. Benim eşim 29 yaşında diri diri gömdüler bizi. 18 kişiden 18 aileyi yok ettiler. 18 aileyi yok ettiler bu Uyarlar, Özbeyler. Yeter artık millet sömürdükleri. Yeter, herkes bize sırtını döndü. Herkes sırtını döndü bize. Herkes bize farklı gözle bakıyor. Çok zenginmişiz gibi. Bizim iç yüzümüzü bilmeyenler tabii ardımızdan konuşuyor. Gelin evimize, barkımıza, bizi tanıyın, ondan sonra konuşun hepiniz. Benim herkes baba diyerek çırpınırken, bağırırken, seslenirken, boynuna sarılırken iki çocuğum var. 3 aylık kalan çocuğum babam nerede diye soruyor bana. Ben ne cevap vereyim? Evinde yatan Abdullah Saffet Uyar'ı bulun gelin buraya. Evinde yatmasın. Evinde yatmasın. Cezasını 18 canın bedeli edeptir, ayıptır söylemesi bir köpek kadar hayır şeyimiz yokmuş, kıymetimiz. Yokmuş. 18 kişinin bedeli sadece 5 yıl yatıp çıktı o katiller.